Ülke ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hiçbir şey düşünecek hal kaldı mı memlekette? Vallahi sana bir şey diyeyim mi? İyi. Şu anda memleketimizde bir şey olmaz. Yani öyle bir adını onun bu memlekete hiçbir şey olmaz. Allah'ın izniyle hepsinden sağ salim çıkar. Yani kötü olmaz da şu anda millet çekiyor cezasını, çeksin. O da normal. Ona da kimse bir şey diyemez. Yani başka sözü söylenecek söz yok bu memlekette. Ne?
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Ben Melikgazi'de yaşıyorum.
Melikgazi Belediyesi'nden memnun musunuz?
Niye memnun olmayayım ki? Güzelce çalışıyorlar. Teşekkür ederim. Başka büyük şehirde güzel çalışıyor. Ama Kocasinan'ı bilmiyorum. Tanı bilmediğimiz için. Ama büyük şehrimizde iyi. Kocasinan
Melikgazi'ye yapılmasını istediğiniz bir şey var mı?
ne yapabilir ki? Ne? Her şeyi var memlekette. Çok şükür var var. Memleketimizde iyice var. Ağlayanlar da ne diye ağlayanlar da yansın derdinde. Biz de içinde dahil.